Selam arkadaşlar. İnsan yaratıcılığında çevresel koşullar çok önemlidir. Tabii yaratıcılığın içine birçok şey girer. Çocukken yaramazlık da aslında bir yaratıcılık göstergesidir. Ve yapacağınız olan yaramazlığın kalitesini etrafınızda bulunan koşullar gerçekten etkiler. Ortaokul çağlarımız, o zaman bir sitede oturuyoruz. Büyük bir site değil, 5 bloklu bir site ve her bloğun altında görevliler için ayrılmış bir daire var. Ama sitemizde 2 görevli çalışıyor. Bu da demek oluyor ki 3 daire boş.
You a genius.
Teşekkürler matematik. Annem bulunduğumuz sitenin yönetici kadrosunda. Dolayısıyla bu boş dairelerin anahtarları bizde mevcut. Tabii bu daireler bizim için önemli çünkü o dönem en önemli ulaşım aracımız olan bisikletlerimizi koyuyoruz bu dairelere. Ama bu dairelerin bizim için başka bir kullanım alanı daha var. Tabii ki yaramazlık yaptıktan sonra saklanılacak bir sığınak görevi görüyorlar. Yine bir yaramazlık planımız kafamızda canlandı. Bu plan için hemen bakkala koştuk. Bakkaldan büyükçene bir karton kutu, bir çamaşır ipi ve birçok boş su şişesi aldık. Amacımız basit, sitemizi çevreleyen ve normal yetişkin bir insanın şuralarına gelen bir duvarın arkasına saklanacağız. Bu almış olduğumuz malzemelerle de yapmış olduğumuz düzeneği bir ağacın dalından asarak yukarıya çekeceğiz ve kendimizi görünmez yapacağız. Daha sonra tabii bu kutuyu kaldırımdan geçenlerin üzerine bırakacağız. Yani kötü bir niyetimiz yok arkadaşlar. Aslında fizik deneyi yapıyor da diyebilirsiniz. Sonuçta yer çekimini bir deneyle öğrenmeye çalışıyoruz. Yersin. Neyse. Tabii bu yaramazlığı yaptıktan sonra eğer bizi çok inatçı şekilde kovalayan biri olursa o dairelere ikişerli ve üçerli gruplar halinde saklanarak bu işten kurtuluyoruz.
Kulağa hoş bir plan gibi geliyor değil mi? Gerçekten de işlevsel. Birçok kovalamacadan bu şekilde kurtulduk. Ta ki o son Sherlock Holmes amcaya denk gelene kadar.
The name Sherlock Holmes.
Yoldan çok şık bir beyefendi ve şık bir hanımefendi geçiyor. Tabii planı her zamanki gibi uygulayacağız. Saklandık. Tam önümüzden geçerken kutuyu bıraktık. Tabii kutu sen git hanımefendinin kafasına düş. Hanımefendi de çektiği acıyla doğrusal orantılı olmayan yüksek volümden bir feryat etti. Beyefendi buna çok şaşırdı tabii. Hemen bizi kovalamaya kalkıştı. Kahraman ya.
Warning, extreme danger.
Tabii biz belli bir süre atlatamayınca B planına geçtik. İkişerli üçerli gruplar halinde ayrılıp binaların içine girdik ve ortadan kaybolduk. Ama amca inatçıymış, vazgeçmedi. Dairelerin zillerini tek tek çalarak bizi aramaya devam etti. Tabi bulamayınca dışarı çıkarken gözüne binanın alt tarafına doğru inen merdivenler ilişti. Hemen orada inince kapı olduğunu gördü. O kapıyı da tıklatmaya başladı. Tabii biz çocuk olmamızdan dolayı tahmin ediyorum ki çok sessiz olamadık içeride ve orada olduğumuz anlaşıldı. İşin sonunda yakalandık.
Let's party.
Ve anahtarlar elimizden gitmiş oldu. Ama belli bir süre iyi işleyen bir planın parçası olmuşlardı ve belli bir süre yaramazlığımıza gerçekten çok iyi bir korunak oldu o evler. Dolayısıyla diyeceğim o ki arkadaşlar, çevresel koşullar yaratıcılık için önem taşır ve çevresel koşulları ne kadar gelişkinse bir çocuk o kadar yaratıcı yaramazlıklar yapabilir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.